Kim öldürmeyi planladı? Bu adamlardan birinin bu kızlardan birine karşı kötü niyetleri var ve onu öldürmeyi planlıyor. Kim olduğunu söyleyebilir misiniz? A adamı mı, B adamı mı? Bu oldukça karmaşık bir test. Her 10 kişiden sadece biri 20 saniyeden kısa bir sürede cevabı bulmayı başarıyor. Her birini gözlemleyin ve katilin maskesini net bir şekilde düşürebileceksiniz. Hazır mısınız? Zamanlayıcıyı başlatıyorum. Cevabınızı yorumlayın.
Osuruk.
Adam A'nın hediyesine bak. İçinde bir yılan var ve bu gerçekten şüpheli. Yani katil o. Cevabı bulduysanız tebrikler. Bulamadıysanız endişelenmeyin. Sizin için başka bilmeceler de olacak.